Yanda verilen çalar saat şu şartları sağlanması, sağlanması durumunda çalmaktadır. Yelkovan on ikiyi gösterecek. Akrep yelkovanın gösterdiği sayı ile aralarında asal e, olan sayıyı gösterecek diyor. Buna göre bir gün içinde bu şart kaç kez, e, saat kaç kez çalar diyor. Şimdi arkadaşlar on iki ile arasında asal sayıları yazacak olursak hangi sayılar asaldır? bir ile tüm sayılar asal olduğu için bir vardır. iki çift olduğu için on iki ile asal değildir. üç olmaz. Yani ben bu on ikinin çarpanlarını yazarsam ikinin karesi çarpı üç. iki ve üç olan sayılar olmayacak. dört çift olduğu için olmaz. beş olur. altı çifttir olmaz. yedi olur. sekiz sayısı çift olmaz. dokuz üçe bölünür. on çifttir olmaz. Başka ne olur? on bir olur. Peki bu ne? on iki saatte bunlar gelecek. Bir günü kaç diyor bize? yirmi dört saat olarak diyor. Bir on iki saat daha geçtiği zaman yine bir, beş, yedi ve on bir olduğu zaman aynısı sağlanacak. dört buradan, dört buradan toplam sekiz kez çalar diye söyleriz.